Evet, merhaba. Değerli bir konuğum daha var. Cumhuriyet Gazetesi'nin internet sitesi Cumhuriyet nokta com nokta tr'nin haber müdürü, değerli dostum, değerli kardeşim Birol Güger'le bugün birlikteyiz. Birol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Utku Hocam.
Ee, nasılsın? Her şey yolunda?
Her şey yolunda, gayet güzel. Ee, çok dinamik geçiyor bugünlerimiz, epey hızlı geçiyor.
Evet.
Ve evet.
Ülkenin bu hızlı değişen gündemine internette haberi yetiştirirken yetişebiliyor musunuz?
Ee, yetişmekte zorlanıyoruz doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü yani tabii e, çok hızlı akan bir gündem var.
Hı hı.
Yani şunu söyleyebilirim ki aşağı yukarı ben aslında orijinalde bir dış haberciyim.
Hı hı.
E, aşağı yukarı gezi olaylarından bu yana hiç durmayan, hiç dinmeyen bir ulusal ve uluslararası gündemden bahsediyoruz.
Hı hı.
E, bu bakımdan biz de zaman zaman yetişmekte zorlanıyoruz ama büyük ölçüde yetiştiğimizi söyleyebilirim.
Hı hı, harika. Ee, şimdi bazı şeyler var e, Birol. Mesela e, ben yayıncılıkta, ki ben de oradan e, orada çok e, emek verdim. E, bir yaklaşık bir beş yılımı e, yayın editörü olarak geçirdim. Hala Çözümleme Dergisi'ni yayınlıyoruz. Şimdi e, bütün bunlarla birlikte ben bazı yazarların özellikle kitaplarının satışını özellikle takip ederim. Mesela isterim ki Nazım Hikmet'in kitabı hala satıyor olsun. İşte e, bunun dışında Aziz Nesin gibi, Rıfat Ilgaz gibi, Sabahattin Ali gibi ben de yeri olan e, bazı yazarlar var. E, siyaseten ve Kemalizm açısından bakacak olursak Doğan Avcıoğlu, Niyazi Berkes gibi isimlerin kitaplarının satışına bakarım. Şimdi benim e, burada önemsediğim Cumhuriyet nokta com nokta tr'ye ilgi nasıl?
Ee, zannediyorum şu anda mevcut durumda, mevcut konjonktürde Türkiye'nin en çok e, haberleri en çok görüntülenen, yani trafiği en yoğun birkaç sitesinden bir tanesiyiz.
Harika, bu güzel haber.
Evet, evet. Yani tabii bunun altında da şu yatıyor her şeyden önce. Şimdi Cumhuriyet'in çok e, kuvvetli bir marka değeri var.
Hı hı.
Ve e, hem ulusal hem ulusal e, uluslararası bazda e, ciddi bir saygınlığı, bir reputasyonu var.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu bizim e, görüntülenme sayılarımıza da yansıyor. Yani içeride ne olursa olsun, siyasi süreç, siyasi konjonktür ne olursa olsun insanlar girip Cumhuriyet Gazetesi'nden haber okumak istiyorlar. E zaten bizim sosyal medya hesaplarımıza da baktığınız zaman, mesela Facebook olsun, Twitter olsun, bu hesaplara baktığınız zaman burada çok fazla takipçimiz olduğunu görürsünüz.
Hı hı.
Hani bunların bir kısmı trolldür, doğrudur. Hani bu tarz hesaplar biliyorsunuz Twitter'da da çok fazla var.
Hı hı. Evet.
Ama neticede bir somut durum tahlili yapmak gerekirse hani diğerleriyle kıyasladığımızda e, hatta bizden çok iyi görüntülenme alan rakiplerimizin de çok ötesinde olduğumuz söylenebilir.
Bu güzel haber. Peki e, genellikle e, okurlar hangi tip haberlere yönleniyorlar? E, Hangi tip haberler sizde daha çok okunuyor? Ya da e, tıklanma demiyorum. Sanırım siz sadece tıklanmaya değil, o sayfada geçirilen süreye de bakarak o sayfanın gerçekten okunup okunmadığını da görebiliyorsunuz. Bu bağlamda soracağım. En çok hangi tip haberler e, daha çok okurun ilgisini çekiyor sitede?
Tabii birçok parametre var tabii. Sizin de söylediğiniz gibi. E, şimdi Cumhuriyet okuyucusu Geleneksel olarak e, iç politikayı seviyor.
Evet.
Yani e, biraz böyle hani e, şeye indirgemek gerekirse e, Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti arasında geçen e, mücadele, diyaloglar, işte e, hükümet kanadı ile ilgili yapılan ifşaatlar, yani bunlar çok ilgi çekiyor her zaman.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani yine e, kamuoyuna mal olmuş e, dosyalar, olaylar.
Hı hı.
Yani şimdi mesela bir e, maden kazası oldu. E, buradan e, yurt, e, orada hayatlarını kaybeden insanların ailelerine de başsağlığı diliyorum. Mesela e, Cumhuriyet'in özellikle bu tarz emek haberlerini çok büyük ilgi var. Yani bunları bizim e, yani topluma bunları bizim doğru sunacağımıza yönelik yerleşmiş yerleşik algı söz konusu.
Evet. Güvenilir haber.
Kesinlikle. Yani diyor ki bu adamlar bu konuda yazarlar, doğruyu söylerler, işte görünmeyeni gösterirler gibi bir e, burada bir yaklaşım var bize yönelik.
Hı hı. Hı hı.
İç politika haberleri okunuyor. E, benim alanım demin de söylediğim gibi daha önce daha önce de belirttiğim gibi dış politika muhabiriyim aslında ben e, özümde.
Hı hı.
E, dış politika haberleri de okunuyor. Daha çok e, Türkiye ile ilgili olan haberler.
Tabii.
E bir de tabii şimdi biz e, orada çok e, dinamik bir dış haberler servisimiz var. E, internet kısmında da.
Hı hı.
Yani e, küçük bir servis olarak hayal etmesin insanlar.
Hı hı.
E, sürekli işte çeviri yapan arkadaşlarımız var. Bunların hepsinin mesela ayrı rolleri var. Örneğin bir arkadaşımız var. O dergi çıkartalım, şu kadar sayfa olsun, kuşe kağıt olsun.
Hı hı.
Yani bununla mücadele etmek e, giderek zorlaşıyor. Ama öteki taraftan da şöyle bir şey var.
Evet.
Şimdi orada zarar edebiliyorsunuz bir de. Orada zarar edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama öteki taraftan bir de şöyle bir şey var. Şimdi diyorum ki Cumhuriyet Gazetesi Türkiye'nin en fazla görüntülenen birkaç haber portalından bir tanesi. E, dolayısıyla dijitalde kazanç da var.
Hı hı.
Yani Facebook'ta e, daha çok Google reklamları, YouTube farklı yöntemlerle hani burada kazanç oluşturmak mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada gerçekten çok iyi kazanmak mümkün. Yani güzel bir sistem olursa, profesyonel bir ekip olursa hani e, S E O var vesaire, bir sürü e, arkadaşlarımız, ekiplerimiz var yani bu işlerle uğraşan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla e, ben yani baskının sembolik olarak kalmasını isterim.
Hı hı.
Ama e, yığınağın daha çok dijitale yapılmasından yanayım bu bağlamda.
Hı hı. Cumhuriyet Gazetesi bir de hatta bir dönem çok sık konuşulurdu. Yani İlhan Selçuklar'ın zamanı, Turhan Selçuklar'ın zamanında, hatta Mustafa Ekmekçiler, işte Ahmet Taner Kışlalılar'ın e, gazetenin içinde olduğu zamanlarda e, Cumhuriyet Gazetesi'nin çok özel ve duygusal da bir okur kitlesi var. Yani gazeteyi o gazetedeki çalışanlar kadar sahiplenen, hatta e, yani tabiri caizse vakıftan daha çok sahiplenen bir e, duygusal da bir kitlesi var Cumhuriyet Gazetesi'nin.
Şimdi o kitle fakat eski geleneksel kitle. Yani şu anlamda söyleyeceğim, hani az önce bahsettiğimiz kağıt kokusunu işte gazete denince onu anlayan sadece bir kitle. Şimdi o internet sitesinin okunurluk, izlenirlik istatistiklerine baktığın zaman e, o kitle var mı? Yani örneğin altmış beş yaş üstü diyelim. altmış beş yaş üstü de e, ciddi bir şekilde artık bu e-gazeteye ya da internet gazeteciliğine yöneldi mi?
Dünyada başka bir örneği var mı bilmiyorum hocam ama e, bizde biliyorsunuz cumok diye bir platform var.
Evet.
Cumhuriyet Okurları. Yani dünyada başka bir gazetenin böyle bir platformu var mıdır gerçekten bilmiyorum.
Evet.
Yani ben e, bir süredir çok uzun olmamak kaydıyla yani yaklaşık on senedir gazetecilik yapıyorum. Aslında yeni bir gazeteci sayılırım.
Hı hı. Hı hı.
E, ve e, yani böyle bir şeyle karşılaşmadım daha önce. Ama bizim böyle bir kitlemiz var. Cumhuriyet Okurları adında bir cumok platformu söz konusu.
Hı hı.
E, her şekilde e, gazeteden hesap sorma hakları saklıdır.
Evet.
E, çünkü her süreçte gazetenin yanında olmuşlardır. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmamışlardır. En çetin süreçlerde, örneğin bir kumpas davalarında, e, yani olan başka olaylarda hep gazetemizin yanında olmuşlardır.
Ya da maddi olarak gazetenin dara düştüğü zamanlarda nakdi yardım yapan, bayiden her gün beş gazete alan e, çok sağlam bir e, okur kitlesi.
Onu da yapmışlardı. Tabii tabii tabii. Tabii. Tabii.
Özür dilerim.
Şimdi matbu tarafında şöyle ben e, böyle biraz nükteli bir ayrıntı paylaşacağım. Şimdi e, bizim için bulmaca çok önemlidir.
Evet.
Çünkü bulmacanın okunduğunu bir, bir bulmaca kitlesi vardır. Yani cumok içerisinde bir bulmaca kliği söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Ve onlar bir yanlış olduğu zaman gazeteyi ararlar. Yani eğer bulmaca çıkmazsa başımız çok kötü beladadır. O yüzden biliriz ki ilk önce çıkarmamız gereken şeylerden bir tanesi bulmacadır.
Bulmaca, evet.
Ee, bu kitle şimdi zaman zaman tabii şöyle talepler de oluyor. Mesela bu insanların yaşları çok ileri olduğu için mesela oğlum hani e, şu puntoları biraz daha yükseltin falan diye hani e, talepleri olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Elimizden geldiğince taleplerini karşılamaya çalışıyoruz. İnternete iz düşümüne baktığımız zaman internete olan yansımalarına evet e, bu kitle internetten bizi çok yoğun olmasa da takip ediyor.
Hı hı.
Ama bu kitle her gün e, bir ekmek bir cumhuriyet alır.
Evet, ona o geleneğe devam ediyor.
Tabii. Ve onu alır. Birinci sayfadan başlar, kitap gibi okur.
Evet.
En arka sayfaya kadar gün içerisinde onu kitap gibi bütün gazeteyi okur.
Hı hı.
Tasihleri çizer.
Yapan, evet.
Akşam raporunu hazırlar, gönderir.
Evet.
Biz de e, bu şekilde kendimizi yargılarız. Çünkü şöyle, bir önceki günün gazetesi rapor gelmiş, artık yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani orada bir tasih varsa veya bir şey.
Hı hı.
Tabii çok sık olmuyor bunlar. Yani e, iyi bir redaksiyon ekibimiz olduğu için, iyi bir e, son okuma ekibimiz olduğu için e, böyle şeylerle çok sık karşılaşmasak da hani yine de ufak tefek de olsa oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ama bu da bizim bir yerde kendimize bir nizam vermemize e, yarıyor.
Hı hı.
Doğrusunu söylemek gerekirse iyi ki varlar. Yani buradan da Cumhuriyet okurlarını saygıyla selamlıyorum.
Hı hı.
E, en az bizim kadar emekçiler. Yani
Kesinlikle. Peki tam bu noktada bir o şu da önemli. Ee, şimdi gazetenin kendisini bayiden almıyor, basılı gazeteyi. Fakat her gün e, düzenli olarak belli aralıklarla e, internet sitesine tıklayarak e, sizin e, emekleriniz olan o haberleri e, okuyor ya da ilgisini çekenleri okuyor, sonra siteden çıkıyor. Böyle bir okur bile bunu yaptığında gazeteye bir katkı sunmuş oluyor mu?
e, kesinlikle oluyor, kesinlikle oluyor. Zaten şöyle, yani biz Cumhuriyet ailesini bir bütün olarak kabul ediyoruz. Yani bugüne kadar yaz, bizde yazmış, e, yani bugün yazmakta olan yazarlarımız, e, yani idari kadrodan tutun da hani e, hizmet bölümüne kadar bütün çalışanlarımız artı cumok.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz e, kocaman bir aileyiz hep birlikte.
Evet.
Dolayısıyla onların da bize her zaman katkıları büyük. E, aynı zamanda ikinci sayfada bir olaylar ve görüşler diye bir e, köşemiz var. E, Profesör Doktor Barış Doster'in yönetiminde. E, oraya da yazı gönderiyorlar örneğin. Onları da yayınlıyoruz. Hani yayınlanabilecek kalitede yazılar olduğu sürece.
Hı hı. Benim kastım biraz daha gazetenin ayakta durabilmesi için maddi anlamdaydı.
Ha şu an pek olmuyor o.
Şimdi hani ok-, okurdaki psikoloji biraz şeydir.
Yani evet.
Hani ben bayideki gazeteye para verirsem, e, bundan gazeteye katkı sunmuş oluyorum.
Ha şimdi anladım.
Ama internet sitesine tıkladığım zaman acaba gazeteyi bedavadan okumuş ama istediğim halde gazeteye katkı sunamamış mı oluyorum tarzı bir düşünce açısından.
Evet evet. Anladım, anladım. O kemik grup e, hem internetten takip ediyor hem gazeteyi okuyor.
Evet.
Onu söyleyeyim. Yani onlar için e, Cumhuriyet Gazetesi almak e, tarihsel ve siyasal bir sorumluluk.
Hı hı.
Yani biz de her zaman e, konuya şu şekilde başlıyoruz anlatmaya. Diyoruz ki ne yapıyoruz? Jön Türk devriminden alıyoruz mesela.
Evet.
Yani biz bugün e, Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti'nin öncülü olan, e, aydınlanma mücadelesi vermiş olan, eşitlik, kardeşlik ve e, barış mücadelesi vermiş olan e, Jön Türklerin mirasını taşıdığımızı söylüyoruz hep.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'nin entelektüel birikimini, aydınlanma birikimini taşıdığımızı söylüyoruz.
Hı hı.
E, Yunus Nadiler'den biz bu bayrağı aldık e, ve e, geleceğe taşıyoruz.
Hı hı.
E, dediğim gibi onlar da bu sorumlulukla hareket ediyorlar ve Cumhuriyeti ayakta tutmak için o e, kitle her zaman hem Cumhuriyet Gazetesi'ni alıyor hem de internetten takip ediyor diyebilirim.
Hı hı. Son o zaman şöyle bir Türkiye ve dünya kıyaslamasıyla bence bitirelim. Türkiye bu işin neresinde? Hem okur hem internet yayıncılığı, bu yayıncılığın niteliği, o işte okur kitlesi ama dünyanın diğer ülkeleri, hatta diğer gelişmiş ülkeleri dersek daha doğru olacak. Onlarla kıyaslandığında biz çok mu gerilerdeyiz ya da ne yapılması gerekiyor?
Evet. Ya Batı Avrupa'nın, Batı Avrupa'nın ve Kuzey Amerika'nın çok gerisinde olduğunu söyleyebilirim şüphesiz. Ben daha önce uzun yıllar yabancı basında da tecrübelerim oldu.
Evet.
Yani hem Doğu basınında çalıştım, hani İran gibi, Pakistan gibi, hem de Batı basınında çalıştım, örneğin Kanada gibi.
Hı hı.
E, onun haricinde Hayatımın çeşitli dönemlerinde işte İngiliz, Rus, Çin kanallarıyla, medya kuruluşlarıyla hep e, dirsek temasım oldu. Oradaki editörlerle birlikte çalışma şansım oldu çeşitli ortak projelerde. E, tabii ki onun epey gerisindeyiz.
Hı hı.
Ama bizim kuşağımız bugün, ki her zaman söylüyorum biz bir restorasyon kuşağıyız. Yani, e, ve e, iyi eğitimli bir kuşağıyız, kuşağız doğrusunu söylemek gerekirse.
Hı hı. Hı hı.
E, biz bugün e, benzer standartlara erişebilecek kapasitedeyiz. Yani ama bu iş e, neticede sonunda finansa bakıyor.
Hı hı.
Yani neticede bugün e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ya da Batı Avrupa'daki e, o bir sürü tanınmış gazetenin yani çok çok ciddi finansman var arkalarında. Yani mesela bugün B B C'nin arkasında İngiltere var. Yani resmi yayın kuruluşu.
Evet.
Koskoca İngiliz hükümeti, düşünebiliyor musunuz? Yani hazineden nasıl bir şey aktarıldığını, yani e, e, ne bileyim yani bir Deutsche Welle Türkçe'ye, Deutsche Welle'ye baktığımız zaman yine aynı hani e, ya biraz onları onlarla kıyaslamak gerekir ama ben yani kendi açımızdan baktığımız zaman ya o kadar geniş imkanlara sahip değiliz.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru. Hı hı.
Gerçekten şunu söyleyebilirim ki hani bir avuç profesyonel, bir avuç profesyonel bir gazeteyi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Mesela örneğin ben şu bilgiyi vermek isterim. Gazeteciliğin yanı sıra yirmi senedir aşağı yukarı on sekiz sene olmuştur herhalde diye tahmin ediyorum. yirmi olmadıysa çevirmenlik yapıyorum mesela. Hani ve bu çok ağır bir iş yani.
Hı hı.
Yani hem onu hem onu yapmak. Ama mecburuz bir yerde.
Bu senin ek iş yapma ihtiyacından mı kaynaklı?
Tabii ki iş, ek iş yapma ihtiyacım var.
Yani o zaman bu Türkiye'deki gazetecilerin e, tamamı için de aynı zamanda geçerli.
Tabii. Tabii. Geçerli. Maalesef geçerli.
Yani tamamı derken belli kısım belki küçük bir yüzde ihtiyaç duymuyor olabilir ama e, çoğunluğu diyebiliriz.
Yani devlet medyası, yani bugün işte T R T'si, Anadolu Ajansı, e, T R T World, onlar bizden hadi tabii çok daha şanslılar.
Evet.
Çünkü arkalarında bir hazine desteği var.
Hı. Tabii.
E, hükümet medyasına, havuz medyasına bakıyorsunuz. E, onlar da zaten belli iş adamları tarafından yönetiliyor, belli çevreler tarafından.
Finanse ediliyor.
Onlar da fena değildir diye düşünüyorum. Hani e, yani duyuyoruz yani neticede mesleğin şeyin içinde olduğumuz için sektörün.
Evet. Ama sanırım izleyicilerimiz de anlamıştır hangi gazetecilerin ek iş ihtiyacı içerisinde olduğunu.
Evet, yani biz e, Cumhuriyet'te şöyle hani e, e, büyük zorluklar içinde gazete çıkartıyoruz.
Evet.
Onu herkesin bilmesini isterim bir kere.
Hı hı.
Yani büyük zorluklar içerisinde gazete çıkartıyoruz. Buna rağmen e, iyi bir başarı sağladığımızı söyleyebilirim. Mesela şimdi Cumhuriyet üç yüz altmış diye bir projemiz var. Yine arkadaşlarımız uğraşıyorlar o projeyle alakalı. Çok kısa bir süre sonra onu da e, artık faaliyete sokacağız. Mesela tamamen artık Batı standartlarında bir gazetecilik.
Hı hı. Harika.
Mesela ben kendi birimimde haber müdürüyüm aynı zamanda. E, yapılan bütün özel haberleri, özel haberlerle her safhada ilgileniyorum. Örneğin e, özel haber e, teklifinde bulunuyor, görüş alacak vesaire. O alır, gelir, bakarım, bir edit raporu çıkartırım.
Hı hı.
E, hataları düzeltiriz. Eğer acele ise muhabir yanıma oturur, beraber bakarız.
Hı hı.
E, çünkü ona sorular sormam gerekebilir.
Hı hı.
E, mesela Orada birkaç işi tek başıma yapmak mecburiyetinde kalıyorum. Mesela fact checker'lar vardır yani Batı gazetelerinde. Bir olgunun gerçekten olup olmadığını e, tespit ederler.
O, olmadı.
Çünkü bununla ilgili çok komik şeyler olmuş. Yani adamın biri Amerika Birleşik Devletleri'nden Guardian'a bildiriyor mesela. Hani adam yani kendisi haber üretiyormuş yani. Bir zaman sonra ortaya çıkmış yani.
Hı hı. Hı hı.
Hani dolayısıyla fact checker'lık uygulaması başlamış ki yani gerçekten haberin içerisindeki olgulara bakar. Bir istatistik vermiştir mesela.
Hı hı.
Onun gerçekten öyle olup olmadığını kontrol eder.
Hı hı.
Yani adamın görevi budur gazetede. Ben şimdi hem fact checker'lık yapıyorum. Hani hem e, redaksiyon yapıyorum. Hani hem de e, biraz da böyle hani e, chief editor tarzı, yani onu düzenlemesini vesaire her şeyi yapıyorum. Aslında üç, yani yaptığım bir mesleğin yanı sıra orada da üç e, ayrı e, iş yapmak mecburiyetinde kalıyorum.
Ta-
E tabii şimdi Batı'da e, bunlar departman departman.
Tabii ki.
Hani bir haber geliyor oradan, öteki taraftan çıktığı zaman e, artık bütün güvenlik kaygıları giderilmiş oluyor.
Tabii. Ama e, Batı
E, karanlık nokta varsa o bekler masada yani.
Evet, Batı'daki e, özellikle bazı büyük ajanslarla işte e, yayın evleriyle e, TÜYAP fuarcılık zamanı, işte İstanbul Kitap Fuarı'nın olduğu e, bir yıl e, bir büyük yemek düzenlenmişti. Orada Avustralya'da bir ajansın e, sahibi bir hanımefendi demişti ki e, biz buna Turkish Editor diyoruz. Yani e, bizim normalde departman departman ayırarak yaptığımız e, yeri geldiğinde yedi sekiz ayrı kişinin çalıştığı, yaptığı işi Türkiye'de bir kişi yapıyor.
Hmm.
Bu kavramsal olarak bizde Turkish Editor demek.
<laughs> Süper.
Yani her şeyi yapan, her şeyi yapan.
Çok harika bir e, tanımlama olmuş.
Ee, Birol, çok çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsın ve iyi ki varsınız ekip olarak. Ee, siz de gerçekten hani bize o doğru haberi ulaştıran, az önce bahsettiğimiz gibi çoğu yerde bulamadığımız kültür sanat haberleri olsun, e, kitaplar, yeni çıkan kitaplara dair yazılar, eleştiriler, tanıtımlar olsun. Bu anlamda çok farklı bir internet sitesi, çok farklı bir gazetecilik e, yapıyorsunuz ve o geleneği de e, modern tekniklere adapte ederek devam ettiriyorsunuz. E, ben bir okurunuz olarak teşekkür ederim.
E, ben de çok teşekkür ederim ve sözlerimi şöyle bitirmek isterim. E, geçen günlerde katıldığım bir uluslararası toplantıda e, bir yabancı arkadaş yanıma geldi. Dedi ki bana, e, ya çok güzel katılımların oldu, tebrik ederim her şeyden önce, tanıştığıma da çok memnun oldum. Bana dedi ki senin motivasyonun ne dedi. Senin dedi farklı bir motivasyonun var.
Hı hı.
Yani çünkü e, oldukça heyecanlısın, hani e, yani başka bir şey dedi bu, yani başka bir motivasyon. Ben de ona anlattım. Dedim ki biz e, Türkiye'nin en eski gazetesiyiz.
Hı hı.
E, Kurtuluş Savaşı'na gidiyor köklerimiz. E, işte e, Yeni Gün gazetesi, Mustafa Kemal'in Hakimiyeti Milliye, mütareke yılları, ondan sonra o rotatif makinalarının Anadolu'ya taşınması parça parça, iki yüz elli üç yüz parça, onların altı ay içerisinde Anadolu'da kurulması, baskının tekrar başlaması.
Hı hı. Evet.
Ona dedim ki biz e, Jön Türklerin, yani Batı, Batı dillerine de e, Young Turks olarak geçmiştir.
Hı hı.
E, Mevcut düzenden memnun olmayan e, eylemci ve buna karşı harekete geçen eylemci kişiliktir tanımlaması da.
Hı hı.
Jön Türk dendiği zaman e, kimse Türk anlamaz yani. Ama kavrama, kavramsal olarak Batı, e, Batı dillerine bu şekilde geçmişti.
Hı hı. O.
Dedim ki biz işte dedim o Jön Türkler var ya dedim. Biz onların e, aydınlanma bayrağını taşıyoruz. Yani karanlığa karşı onların aydınlanma bayrağını taşıyoruz.
Harikasın.
Biz dedim çok dedim kayıp verdik. İşte Uğur Mumculardan tutun da bir sürü kaybımız var.
Hı hı. Bedelini ödedik aynı zamanda.
Bedelini ödedik, ödemeye de devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Ona dedim ki bakın dedim e, ayda dedim e, üç kere mahkemeye çıkıyorum dedim. En az dedim üç kere. E, telefonumdaki E S B içerik engelleme kararlarını gösterdim. E, Nisan ayında ben görevi devraldım. Nisan ayından bu yana altmış iki içerik engelleme kararı.
Ya.
Dolayısıyla biz başka bir şey yapıyoruz dedim.
Hı hı.
Biz diğerlerinin yaptığını yapmıyoruz. Misyonumuz da farklı, vizyonumuz da farklı, motivasyonumuz da farklı dedim. Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle. Hatta şöyle söyleyelim e, izleyicilerimize, şu an Malatya'dayız. E, Doğu Anadolu Kemalizm Çalıştayı'ndayız. Orada sen hem bireysel e, Birol Güger olarak buradasın, hem de bu Cumhuriyet Gazetesi'ndeki unvanınla buradasın. İşte bizim ana motivasyonumuz zaten bu. Yani aynı zamanda bir mücadelenin, bir davanın içinde olmamız ve yaptığımız işin de bu davanın bir parçası olması. Aslında bu yönden şanslıyız.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler Birol, her şey için.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim bana söz verdiğiniz için.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hoşça kalın.